Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte CapCut'tan nasıl kendi tipinizi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Her şeyi göstereceğim detaylı detaylı. Şimdi CapCut'ta ana sayfaya giriyorsunuz. Şimdi burada yeni proje yazan mavi bir şey var. Ona basıyorsunuz. Durun. Şunları kapatalım arkadaşlar, fotoğraflara gelin. Mesela burada bir sürü foto var. Bakalım, istediğiniz fotoyu seçebiliyorsunuz. Mesela ben bunu çok tatlı buldum. Bunda 3 tane ek. Kolaj değil de ekleye basıyorsunuz. Sonra bu videoların hepsi geliyor. Bakın, hatta gösterelim. Bak şimdi ya üstlerine dokunursunuz ya küçültürsünüz ya büyütürsünüz. Gördüğünüz gibi biraz büyütelim. Şimdi ilk önce şarkı eklemek için arkadaşlar ses şeyine bakıyorsunuz. İşte ses efekti istediğinize basabiliyorsunuz. Telif hakkı neymiş? Telif hakkına basmasanız iyi olur. Ses efekti zaten böyle sesler var, onda göstereyim hatta. Bak mesela bu arkadaşlar, ama ben şimdi şöyle yapacağım. Blackpink diyelim. Çok black çünkü çok şarkı çıkmıyor önüme ya. Blackpink, Pink Venom diyorum da Pink Venom çıkmıyor nedense. Bu çok kullandım bunu ya. Allah aşkına kullandım abi. Pop diyelim. <laughs> Ya abicim. Yürü git.
No reggae, no pain.
Bu iyi bakın şimdi. Ama sonsuz sürüyor son. İlk önce şunu basıyorsunuz. Tabi öğrettiğim gibi yaptınız. Gidiyorsunuz kaç dakikası. Ben biraz daha uzunlaştırmak istiyorum videomu. Diyorsunuz. Şu bakın. Videomu biraz daha uzunlaştıracağım diyorsunuz. Buradan toplama işareti. Ben onun ismini unuttum. Toplama işareti olan şeye basıyorsunuz. Bakın burada yapamayacağınız şeyler var mesela. İşe aktarıldı diyor onların üstünde. Onları da yapmış oluyorsunuz zaten. Bakın ben de arkadaşımın attığı bir sürü fotoğraf var. Yani ben bulmadım hep hiçbirini. Bunlar yani benim değil. Çok güzel ekleyeceğim. Bakın şimdi büyütelim bunu biraz. Evet, ne kadarmış videomuz. Biraz uzunlaştıralım kızım ya. Uzunlaştırdık arkalar. Hı, iyi. Bakın hatta şimdi dinleyin, göstereyim. Bakın böyle.
No reggae, no pain.
球，这个浪翻班后一起去玩儿，但坐过山车从你家的海边。
Evet ama bu sadece şimdi bu kadar biliyorum. Çünkü çok daha yeni öğrendim bunu. Sizlere video almak istemiştim. Düzenleme yapacağım da düzenlemeyi yapmak istemiyorum. Bakalım, ayıp olmaz ya. İğrenç gözüküyor. Ay. Tamam, buldum. Böyle iyi bence arkadaşlar.
车从你家的海边翻过了山。
Ay. Ay, çok fazla olmuş arkalar ya. Arkadaşlar şimdi sizlere yazı yazmanın yazı efektini yapacağız. Yazı efekti neredeymiş? Metin diyorsunuz bakın. Metin ekle diyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yazı var. Yazı tiplerine basıyorsunuz. Bakın böyle yazı tipinizi seçebiliyorsunuz. Stil seçebiliyorsunuz. Çektiğiniz stilin rengini yapabiliyorsunuz. Ama benimki sarı olmasını istiyorum. Böyle renk yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben durun durun, ne yaptım artık. Metin ekle diyorum. Buraya ne videosu olsun mesela, bu gerçekten YouTube'a atacağım yani ben bu videoyu. Arkadaşlar bu video buldum. Gamze. Gamze'ye ne kadar sanıyorsunuz? Testi. Testi. Bakın göstereyim Gamze'yi. Biraz küçülteyim, çok büyük oldu. Gamze'yi ne kadar tanıyorsun testi. Bakın bunun yine üstüne tıkladığınızda boyutunu ayarlayabiliyorsun. Bakın. Şimdi arkadaşlar şimdi yazalım. Gamze'nin kızının ismini. Onu söylemiyorum arkadaşlar. Gamze'nin kızının ismini. A. <laughs> Biraz fazla olduğunu görüyorsunuz. A Öykü B. Şimdi B yazalım. Ay A. B. B nerede B? Biliyorsunuzdur bunları ya böyle. Bu kadarını da biliyorsunuzdur. Ama bunu kanala atmak için B.
Çok güzel gözükmüyor mu ya? Şunu 2 dakika. Şu güneşi. Şimdi bir daha metin ekliyoruz. Şu C'ye kadar arkadaşlar, merak etmeyin. Çok güzel oluyor şu an arkadaşlar. Mük oluyor yani. C. Bakın şimdi nasıl.
No reggae, no pain。来到这个星球，这个浪翻吧。
Bakalım arkadaşlar, bu videomuz şunu silmek istiyorum, gayet de güzeldi. Yok böyle şundan sonra.
一起去玩，单坐过山车，从你家的海边。
Bakın çok tatlı olmadım. İki tane soru var zaten. Ne olsun arkadaşlar? Bir düşünelim. Bunu düşündükten sonra söyleyeyim. Bunu herkes biliyordur arkadaşlar. Ben benim en sevdiği renk. Stil, renk stili yapacağım. Yok. Çok güzel olmadı mı ya? Ben çok seviyorum böyle videoları. Metin ekle. Aa, arkadaşlar şimdi A'mızı yazalım. Hemen B. Şimdi C yazalım.
Çok iyi bir video gözüktü gözüme benim ya bu video. Çok beğendim. Atacağım kesin arkadaşlar bu videomuzu. Şimdi ilk önce videoyu ay şunu düzeltemedim. Tamam. Hadi bakalım biraz yemek göstereyim.
No reggae no pain。来到这个星球，这个浪漫饭后一起去玩，单坐过山车，从你家的海边。
Gayet güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ama çok güzel geldi bana bu video. Arkadaşlar bu videomuzu ne yapar ne eder şey yapalım. Bence çok iyi oldu. Arkadaşlar şimdi size burayı nasıl yapıldığını lütfen burası benim beğendiğim videolar arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ya. Buraya nasıl video atabiliyoruz? Ben atmak istiyorum da. Neyse. Bana söylersiniz, gelen kutusuna bir bakalım. İletişimler, yorumlar. Aa, bakalım ne yapmış. Demiştim. Arkadaşlar kötü fotom var. Arkadaşlar bence bu. Ay değil. Bu. Arkadaşlar onu denemeyelim. Aa, ne be. Neyse, hayır. O zaman böyle bir şey. Ürün fotoları. Allah aşkına bu ne? Albümü gösteriyor. Başka posterler. Hayır. Bu da çıkarılıyor. Herhalde. O ne ya? Zeka. O ne abi ya? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sinirlendiyseniz tabii başka bir video sorunu isterseniz CapCut'la ilgili söyleyebilirim ama kanalı nasıl video atılır yapamam. Mesela istediğiniz bir oyunu deneyebilirim. Görüşürüz.